11. sınıf ilk ders çalışma gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki uzun zamandır ders çalışma videoları falan böyle çekmiyordum. Ara sıra hani köyle alakalı vloglar yolluyordum ama onun dışında fazla video çekip atmıyordum. Çünkü hem editlemesi beni fazla yoruyordu hem de o zamanlar fazla ders çalışma isteğim yoktu böyle içimde. Hani böyle çekip atabileceğim bir video konumunda değildi. Öyle sonra dedim Sena hani artık toparlanman gerekiyor. Çünkü önümüzdeki yıl için sınav süreci yaklaşıyor falan derken hani dedim ki sen kendine gel Sena. Güzelce hani sistematik bir şekilde oturt dedim kendimce. Bu yıl hem TYT hem de AYT'yi birlikte götürmeyi düşünüyorum. Mesela coğrafyada doğa ve insan ilk ünitesi olan doğa ve insanı bitirdim. Bugün dünyanın şekli ve hareketlerini geçmeyi planlıyorum. Ve bu şeyde dersleri nasıl hani çalışıyorum diye adlı bir videoda çekebilirim bilmiyorum. Belki istersiniz hani nasıl çalışıyorum falan diye. Onunla alakalı video gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin. Yani bu yıl benim planım böyle yani hem TYT hem de AYT'yi birlikte düzgün ve sistematik bir şekilde götürmek olacak. Umarım hepimiz için, sizler için, benim için güzel, hayırlı, başarılı bir yıl olur. O zaman fazla laf uzatmadan videoya geçelim.
Burada eskiden bildiğiniz üzere kitaplar vardı, okuma kitaplarım. Onların hepsini bazanın altına kaldırdım. Ve burada sadece sınava hani yönelik çalışmak için kitaplarımı buraya dizmeye karar verdim. Çünkü ayrı bir kütüphanem yok, yani kütüphane içine böyle raflarım yok. Ondan dolayı burada burası full böyle 9. sınıf, şurada 10. sınıftan itibaren başlıyor. Burada da paragraf falan var. <laughs> Burada da mezuniyetten kalan çekimler var. Aşağıda düzenledim. Burası sonradan gelen TYT kitaplarım ve burada da defterlerim var. 11. sınıf ve 10. sınıf böyle karışık defterler. Öyle yani. Böyle göstereyim. Burada da Sıla'nın <laughs> bana yaptığı hediyeleri astım buraya. Hani başka doğru düzgün yer neresi olur bilmiyorum.
Coğrafyayla başlamaya karar verdim. Böyle bir defter aldım. Tam böyle coğrafya havası veren, dağlar <laughs> falan olan güzel bir defter. Önünü AYT coğrafya, arkasını ise TYT coğrafya için kullanacağım. Çünkü bizim hocalar hem TYT hem de AYT birlikte gidiyor. Mesela ilk önce coğrafyaya girişe başladık. Sonra doğa ve insan ilişkisi falan bitirdik. Ve şimdi de bu hafta işlediğimiz konu dünyanın şekliydi. Yani dünyanın küresel şekillerinin sonuçları, dünyanın ekseni eğikliğinin sonuçları. Bunları tekrar edeceğim coğrafyanın kodlarından sonra da test çözeceğim. Bir de 11. sınıf AYT coğrafyanın ilk konusu biyoçeşitlilik, işte ekosistem gibi şeylerini çalışmıştım. Kendim coğrafyanın kodlarından çalışarak çıkartmıştım bu özetleri. Ve bunlar cidden çok yararlı bir şekilde oluyor böyle. Hem dinliyorsun, sonra özet çıkartıyorsun ve ardından test çözünce tam yani böyle hazır olduğunu hissediyorsun mesela sınavlara yönelik. Öyle diyeyim, şimdi de 9. sınıfın konusuyla başlayalım.
I got my driver's license last week, just like we always talked about. 'Cause you were so excited for me to finally drive up to your house. But today I drove through the suburbs, crying 'cause you weren't around. And all my friends are tired of hearing how much I miss you, but I kinda feel sorry for them, 'cause they'll never know you the way that I do. Yet today I drove through the suburbs and pictured I was driving home to you. And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. Oh, and I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. I guess you didn't mean what you wrote in that song about me. 'Cause you said forever, now I drive alone past your street.
Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death of good God. Let me give you my life. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death of good God.
Can't drive past the places we used to go to, 'cause you know I still love you, babe. Sidewalks we crossed, I still hear your voice in the traffic. We're laughing over all the noise. God, I'm so blue, no, we're through, but you know I still love you, babe. I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. 'Cause you didn't mean what you wrote in that song about me. 'Cause you said forever, now I drive alone past your street.
Yeah, you said forever, now I drive alone past your street.
Testi şimdi bitirdim. 12 sorudan 10 doğrum 2 yanlışım çıktı. Şu iki soruda takılmıştım. Onlar da yanlış çıktı. Olsun, yanlışlarla sonuçta öğreneceğiz. Yani doğru yaptığım sorular değil, yanlış yaptığım sorulara daha çok önem veriyorum. Bir daha yapmamak için. Şimdi bunların doğruları neymiş onları öğreneceğim.
Arkadaşlar ben şöyle bir bütün TYT'nin konularını böyle çıkarttım. Hani coğrafya, Türkçe, matematik, fizik hepsini çıkarttım. Mesela ilerledikçe doğa ve insanı bitirince, testlerini falan çözdükçe şuraya şöyle bir tik koydum. Artı koydum daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Galiba netlemedi ama olsun. İlerledikçe böyle artı koyacağım. O konuda tam olduğunca böyle hani o artılar sonra kırmızıya falan dönecek. Böyle emin adımlarla ilerlemeyi düşünüyorum. Umarım herkes için hayırlısı olur.
Bu son 3 günde Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabını, bir de Gogol'un Palto Burun kitabını bitirdim. Cidden çok güzeldi. Palto çok güzeldi. Franz Kafka'nın Dönüşüm de güzeldi ama en çok ben Palto Burun'u beğendim. Ve daha dün Halikarnas Balıkçısı Aganta Burina Burinta'ya başlamıştım ve bu da çok güzel gidiyor. Şimdi onu okumayı düşünüyorum.
2 hours later.
It was late at night, you held on tight. From an empty sea, a flash of light. It will take a while to make you smile. Somewhere in these.
Evet, şimdi coğrafya ve Türkçe çalışmam bitti. Kitap falan da okudum. Türkçe'de paragraf çözdüm. Yani çünkü artık her gün hani en az 20-25 soru paragraf çözmeye başladım. TYT'nin çoğunu paragraf oluştur. Ondan dolayı hani bunu bir günlük alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum. Her gün böyle çözerek. Hani ilk başta 20 olur, sonra 30'a çıkar. Ama ben kendimi hani böyle çok fazla sıkmayarak paragraf konusunda hani günde en az 20 soru çözerek öyle kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Size de tavsiye ederim.
Şimdi ise biraz edebiyatta edebi akımlara bakacağım. Romantizm, klasizm. Hoca bize bunları yazdırmıştı. Şimdi bunları bakacağım. Bayağı bir tekrar edeceğim. Çok fazla var. Biraz karıştırmamam için tekrarlar yapmam lazım.
Tender is the night.